Öncelikle hepinize merhabalar.
<laughs> Aradaki tek fark benim.
Bugün sizinle birlikte Bugün sizinle birlikte Ha, siz söyleyin.
Balık tutma oyunu oynuyor.
Balık tutma simülatörü oynuyoruz arkadaşlar.
Simülatör oynuyoruz.
Ee, ben biraz kaptırdım kendime. Birkaç mızrak aldım. Şimdi arkadaşlar ilk başta
Birkaç milyon bakmayın, o- on beş milyon tane şey aldı arkadaşlar.
arkadaşlar burada doğacaksınız. Buradan gelin sağ, e, sağa doğru gidin. Buradan. Sonra buraya gelin, Bob amcayla konuşun. Sonra e, bu sandığı açın. Sabo sen de aç. Sen de yeni girdin.
Tamam, konuşuyorum ben. Dur, konuşuyorum.
Sabo aç. Bak burada.
Yey, bana verdi.
iki yüz T L veriyor arkadaşlar.
Bana item verdi abi.
Arkadaşlar bir de ım, şuradan Fin Shops Shop var.
Dur açıyorum. Açtım. Polis karavel.
Şurada da Pet Pet Shop var.
Bir dakika geldim.
Görüyorsunuz. Arkadaşlar buradan
Abi üç tane e, balık tutup Mister bir şey bir şeye götürecek.
buradan level atlatıyoruz. Buradan e, mızrak alıyoruz.
Oğlum sen neredesin?
Böyle mızraklar var. Sonra buradan çanta alıyoruz. Ben ilk çantayı aldım şu an. Çamaşır, çamaşır makinesi nerede?
Burak sen neredesin?
Arkadaşlar sonra bunlar var. Bunlar elmas istiyor tabi. E, elmasları da
Arkadaşlar bu arada e, Roblox'un bilgisayarda oynayanlar için mouse değişti.
evet. Eskiden eskiden videolarıma dikkat ettiyseniz mouse siyahtı. Yani şimdi beyaz ve normal mouse gibi.
Artık normal mouse'a birazcık daha benziyor.
Arkadaşlar burada da Raygun var. Buradan yani görevleri alıyorsunuz. Görevler biraz zor ama.
Tamam abi, görev alıyorum ben bundan.
Abi görev zor zor, çok zor.
Abi görevi nereden alıyoruz?
Abi Raygun's Tavern yazıyor oradan. Neyse hadi tekneye binelim gidelim. Hadi.
Burak senin...
Hadi gidelim.
Evet tamam, oradan mı gidiyoruz?
Evet. Arkadaşlar tekne de şuradan alınıyor, onu da söyleyeyim. Abi siz bekleyin. Burada. Hemen.
Ha, zaten burada bot shop yazıyor.
Arkadaşlar ben paramı biriktiriyorum. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın lütfen. Special items bunlar ne bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, buradan renk falan değiştiriyorsunuz. Mesela buranın rengini e, apply yapacaksınız bir renk seçtiğinizde.
Selamünaleyküm.
Allah, çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar ben şu tekneye biriktiriyorum. Hemen göstereceğim. Bekleyin. Yes. Şu. Buna biriktiriyorum arkadaşlar. Sonra bununla sizinle beraber köpek balığı avlayacağız. Hatta ben iki üç kere avlamışlığım var. Hemen başarılarda göstereyim. Nerede o? Heh, buradan.
Abi benim de mızrağım var bak.
Ha, hangisiydi ya? Görevler. Heh, bu. Evet arkadaşlar burada üç tane avladım gördüğünüz gibi.
Evet hadi Ge- çağırıyorum gemiyi. Çağırdım, hadi binin. Ya adam.
Ömer bırak bak bu, bu mızrağı bana beleşe verdi.
Evet arkadaşlar adam geldi. Abi geri gelin, geri gelin. Geri gelin. Arkadaşlar bu arada çifte basıp her zaman gibi koşabiliyorsunuz. Ve olmadı ya. Arkadaşlar balık.
Arkadaşlar bir de bir de, bir de iskeleden filan balıklama atlayabiliyorsun.
Oyunda balıklama atlama var arkadaşlar. Koşarak yapıyorsunuz bunu. Olmadı.
Ben yaptım.
Ben de yaptım.
Arkadaşlar ben bayağı bir yaptım da şimdi yapamayacağım ki ya. Bakın.
Ben şimdi yapacağım. Olmadı.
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 Allah üstüme balık geldi.
Ana bu kimin botu lan? Azar güzel.
Abi çabuk, bizim bot boşaldı.
Koşun.
Abi bir dakika.
Oturdum.
Allah! Olmuyor ya. Oturun oturun.
Oğlum hadi E'ye basın. Eh. Run. En önde ben varım.
Ömer, Ömer, Ömer bırak, Ömer bırak sen, sende hangi mızrak var?
Sanki takım lideriyim.
Bende bu var.
Aa bir tane şimdi buldum.
Bende. Bak bende de bak bende de bu var bak.
Aga abi balığı, balık kaçtı. Aga be.
Arkadaşlar şimdi size balık tutmayı da öğreteceğim.
Abi.
Abi şimdi atma Sabo. Arkadaşlar buradan e, elli altmışa gidelim şöyle. Tamam altmış. Güzel. altmışa gidelim. Böyle düt düt yapıyorsunuz. <laughs> Düt düt. Yalnız ben bunları satmayı unutmuşum. Arkadaşlar lar, large büyü, e, kocaman. Huge en büyüğü. Arkadaşlar bakın.
Yay, bir tane balık yakaladım.
Arkadaşlar bakın. Bu e, Sabo kadar bu balık.
Oha ben oltamı nereye attım lan? Aga be. Kaçtı balık.
Arkadaşlar geliyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle basılı tutun. İstediğiniz yere nişan alın ve bırakın. Sonra kabarcık sesi çıkacak. Kabarcıkla görün. Bak ben şuraya attım, kabarcık çıkacak.
Abi ben şu an mesela bir tane yakalıyorum abi.
Bakın arkadaşlar ee, sol
Bana baksana. Bak ben yakalıyorum.
Ben de bir tane yakalıyorum.
sol kliğe basarak bunu yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Tamamdır abi, ben bir tane daha yakaladım. İki tane balığım var.
Arkadaşlar bir dakika, telefon çalıyor.
Bakın.
Bekleyin, geliyorum.
Abi e, o yeniliyor mu balık?
Hayır yenilmiyor, satılıyor.
He tamam. Tık tık tık. Buraya gel balıkçık. Oyun güzel bir şey.
Köpek balığının olduğu yere gidelim bence.
Arkadaşlar geldim.
Hop.
Ya Ömer Burak bence köpek balığının olduğu yere gidelim.
Yey ben üç balığımı topladım. Ve abi e, iki level oldum, bana baksana.
Aynen, ben on beş levelim. Arkadaşlar bu e, güçlü değil benim için.
Karşılığını veriyorum abi.
Abi köpek balığının olduğu yere gidelim ya.
Köpek balığı. Aa aynen. Evet arkadaşlar köpek balığına gidiyoruz.
Aa, abi artık benim de mızrağım var.
Sabo.
Abi Saboyem, Saboyem olacak.
Sabo sen yem olacaksın, tamam mı?
Abi ben balığı arkamızda gezdiriyorum baksana.
Sabo sen yem olacaksın, tamam mı? Biz köpek balığını geberteceğiz.
E niye ben yem alıyorum? Çünkü benim mızrağım yok, doğru.
Çünkü senin mızrağın yok, tamam mı? Abi ben abi bak benim için herkes feda olsun.
Zaten balık kaç.
Ben video çekiyorum.
Ya hak!
Abi dur lan. Daha değil.
<laughs> Ya hak!
Ya
Ya hak!
Oğlum oturun.
Ya hak!
Bak köpek balıklarına yem yaparım seni çabuk.
Mehmet Sinan'ın yerini çaldım. <laughs>
Evet.
Abi Mehmet Sinan'ın yerini çaldım.
Arkadaşlar he, her an şey gelebilir.
<laughs>
Köpek balığı.
Ne yapıyor bu Mehmet Sinan?
İşte manyağım manyağım o yüzden.
Ana!
Burada bir tepede bekliyorum.
Evet. Bak bir tane balık yakalayınca bana ödül veriyormuş.
Ee, kanka köpek balığı ne? Allah! Allah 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 Allah! Bak şurada bak, dalıyor dalıyor dalıyor. Ya git daldı. Bak hayır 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 sakın.
Atlayayım mı?
Bekle, daha değil, teknemizi batıracak daha. Ben teknenin canını bir kere gel geliştirdim.
Ya
O- Oğlum nereye gitti bu ya?
<laughs>
Arkadaşlar bir
abi su buz gibiydi.
Arkadaşlar burada duralım. Duralım. Abi köpek balığı gelene kadar biz de balık tutalım.
Oğlum baka soktun beni. Baksanıza.
<laughs> Arkadaşlar burada ben Legendary tutmuştum bir aralar.
Abi.
Allah! Geliyor!
Ya.
Allah! Vur!
Yok.
Abi vur!
Köpek balığı. Aa!
Hadi!
Kaçıyorum. Abi yardımcı birisi geldi.
Allah! Arkadaşlar Allah! Oturun. Lan tekne batıyor.
Lan.
Ya. Oğlum oturun.
Allah köpek balığı geliyor.
Allah!
Lan. Abi.
Abi köpek balığı size hedef alıyor. Ben bu teknedeyim.
Oh! Arkadaşlar köpek balığı avcısı Burak ölüyordu. Ya ben öldüreceğim onu. Ya ben öldürecektim ya.
Öldü.
Abi yalnız bu tekne şekilmiş ha.
Ana arkamdan gelmiş ya. Arkadaşlar avlayamadık maalesef.
Keseceğim keseceğim.
Arkadaşlar
Çözdüm. Çözdüm.
şimdi şuradan satalım arkadaşlar.
Köpek balığını iki kez kestim ve et aldım işte.
Hemen satalım. Arkadaşlar ben bu oyunda birkaç gün önce, şaka demiyorum, e, geldi başkanı gördüm. E, abi şaka demiyorum, gördüm.
Nasıl Yuga?
Arkadaşlar ben burada bug'da.
Babana.
Aa,
Evet. Abi siz hala yaşıyorsunuz mu?
abi.
Evet.
Ben geliyorum abi.
Ömer bırak dur beni de al.
Abi kız da geliyor. Ya kız git. Allah'ım git. Git.
Ömer bırak beni de al ne olursun.
Oğlum bekliyorum hadi. Hadi görüşürüz.
Tamam, tamam da şurada bir iki et satamayacak mıyız ya?
Abi sen neredesin? Ee, suda mısın? Mehmet Sinan.
Yok abi suda değilim.
Abi ev anka mı çıkardı? Lan. Köpek balığı olsa nasıl olur?
Abi abi kıyıdayım ya bu ne?
Tamam oğlum yüze yüze gel.
Abi gelmeye çalışıyorum.
Hepimiz öleceğiz.
Hepimiz öleceğiz. <laughs>
Abi bak buradayım.
Neredesin?
Abi bak buradayım ben.
Oğlum neredesin? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ha, gördüm kel kafayı.
Abi ya bana kel kafa deme ama.
Kel, hayır şu kıza diyorum kel kafa.
Ama kapatın ama.
Kel kafayı şey diyorum kıza.
Yo sen de ben bug'lı gözüküyorum o yüzden.
Abi ben çantamı doldurdum.
Kel kafa bu. Kel kafa bu ya.
Abi siz neredesiniz?
Bu kız var ya kel kafa.
Abi siz şu mavi bottakiler misiniz?
Hayır sen neredesin?
Ben şu kırmızı bottakiyim. Büyük.
Gördüm.
Öyle giderken balık tutuverelim arkadaşlar. Hemen balığımızı tutalım. Human Fall Flat. Ane balığı. Bu ne?
Ö- Ömer bırak, Ömer bırak benim ay, Ömer bırak benim benim gitmem lazım.
Tamam. Arkadaşlar maalesef
Belki on on beş dakika sonra gel gelirim belki.
tamam. Arkadaşlar birkaç daha balık tutalım. Sonra bırakalım biz de video çekmeyi. Sabo gelsene buraya, atla. Atla gel.
Abi, abi bug oldu, oyundan çıkamıyor.
Abi kız ayakta, yerine otur kızın.
Oturdum.
Tamam.
Abi onun elindeki legendary balık mı?
Hangisi?
Kızın.
Nasılydı? Abi o la...
E yani kayıp balık, kayıp balık, bu kayıp balık Memo gibi.
Hayır abi o rare. Kayıp balık Memo. Evet burası güzel.
Abi ama çok benziyordu.
Aynen çünkü aynısı. Evet arkadaşlar kayıp balık Memo'yu bilen varsa. Nemo muydu? Aynen oğlum ne Memo'su? Nemo.
Aynen. Abi e, e, Nemo'yu hatırlayanlar old'dur bu arada. Değil mi?
Balık. Evet arkadaşlar. Angelfish tuttuk. Yani cennet, ay cennet ya cennet diyorum, melek balığı. Abi birisi kılıç balığı tuttu. Kim tuttu? Kız tuttu. Abi Mehmet Sinan da e, şey tutmuş. Klon. Ee, arkadaşlar burada köpek balığı eti var. Ben bunları, kuyruğu da var köpek balığının. Ama ben bunları alayım arkadaşlar. Kuyruk satılıyor mu? Oo. Abi kuyruğa bak.
Ne?
Kuyruk. Köpek balığı kuyruğu.
Ben yine bug'a girmişim.
Tamam. Mızraklar. E, Mehmet Sinan mızrağını çek. O köpek balığını öldüreceğiz.
Abi köpek balığı gelirse
Ya bana kel kafa deme ya.
Oğlum kıza kel kafa diyorum ben sana demiyorum. Sende sadece bug var. Yok senin saçın var ki.
Yok abi sen de ben bug'lı, abi sen de ben bug'lı gözüküyorum, o yüzden bana diyor.
Yok kel değil.
Hayır sana demiyorum abi, anla. Sana demiyorum. Kıza diyorum.
Ben kel miyim sende? Bırak.
Hayır.
Evet.
Kırışır.
Çünkü bu benim için hiç önemli değil.
Abi abi ben abi ben abi
Artık okulun en büyüğü biziz lan. Herkes bizimle saygı duyacak oğlum.
Oo arkadaşlar bu biraz güçlü.
abi ben şu anda
Kılıç balığı, kılıç balığı. Kılıç balığı arkadaşlar iyi bakın, geliyor. Geliyor. Kılıç balığını şey yapmak zordur.
abi
Ek, epic. Arkadaşlar hemen göstereyim kılıç balığımız. Böyle.
abi ben abi ben abi ben de şu kız ve Sabo kel, kel gözüküyor abi. Ben, bende de bug var.
Bende kimse kel değil abi. O çocuğun e, şey siyah kafa, siyah saçı var.
Arkadaşlar köpek balığı pek görünmüyor. Işığı açayım. Işık niye görünmüyor? Acaba ne? Arkadaşlar buralarda çok legendary oluyor da. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum.
A P P D P K P P P P P P A P P K P P P P P.
Arkadaşlar geldim. Çok fazla çalıyor ya. Niye çalıyorsun? Neyse devam edelim. O an köpek balığı yok ya. Bu ne? Arkadaşlar balık tutmak her yerde, her oyunda, gerçek hayatta sabır işidir. Bunu bilin.
Ya abi oyunda da sabır işi.
Aynen her her yerde sabır işidir. Allah köpek balığı. Vurdum.
Ya ben ben hala abi ben hala şey çekmeye çalışıyorum. Balık.
Oğlum vursanıza.
Abi vurmaya çalışıyorum. Ben...
Abi bana gelmesin, beni koruyun. Abi ben ölüyorum.
Abi bana bana mı geliyor?
Kanka ölmeme izin vermeyin. Sabo sen öyle dur.
Ölen bu ne?
Aa! Kuyruğuna değdim ama.
Abi ölürüm.
Arkadaşlar kuyruğuna değdim.
Abi ben de öldüm ya. Son hayatta kalan ben oldum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardır. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an like abone, abanıyorsunuz. Böyle bir sürü basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen. Bak. Bir yüz kişilik bir aile olalım artık. Görüşürüz.
bin yüz mü?